Sevgili öğrencilerim, Dil Eğitiminin Temel Kavramları dersimizin uzaktan sunumla gerçekleştirilen on üçüncü hafta dersine hoş geldiniz. Daha önce ben sizlerle dinleme, izleme, konuşma, okuma, yazma, dil bilim, dil bilgisinin temel kavramları gibi birçok e, dili, özelde ise Türkçemizi ilgilendiren birçok temel kavramı sizlerle paylaşmıştım. Bu dersimizde de sizlerle temel söz varlığı ile ilgili temel kavramları paylaşma gayretim olacaktır değerli öğrencilerim. Ders izlencemiz şöyledir. Sözcük, temel söz varlığı, yabancı sözcükler, atasözleri, terimler, deyimler, kalıplaşmış sözler, ilişkili sözler, özellikle kalıp sözler olarak geçiyor. Çeviri sözcükler, türeme, derleme, tarama ve birleştirme kavramlarını sizlerle paylaşma gayretim olacak sevgili öğrencilerim. Sözcük nedir arkadaşlar? Sözcük bir dilin ve insanın belleğidir. İnsanoğlunun ortaya koyduğu ilk sözlükten günümüze kadar geçen yüzlerce yıl içerisinde hazırlanan binlerce sözlük, dillerin söz varlığının yanı sıra insanoğlunun binlerce yıllık bilgi birikimini bugünün ve geleceğin insanına ulaştırır arkadaşlar. Hepiniz biliyorsunuz, dil kültürün taşıyıcısı, kültürün aktarıcısı ve aynasıdır demiştik derslerimizde. Özellikle bir dil kültürü nasıl taşıyor, nasıl aktarıyor, nasıl aynası oluyor? Tabii ki özellikle de e, o dilin sahip olmuş olduğu söz varlığıyla, o dilin sözcükleriyle oluşuyor. Özellikle burada Akalın, Şükrü Alp Akalın hocam e, ilk sözlükte var olan kelimelerle günümüz kelimelerinin karşılaştırıldığı zaman bir kültürel belleğin de karşılaştırılacağı, bir insanın, bir dilin belleğinin karşılaştırılacağını da ifade ediyor. Bu nedenle sözlük ifadesi arkadaşlar çok önemli. Bunu lütfen aklınızdan çıkartmayınız. Bir dilin ve insanın belleğidir.
Sözvarlığı bir milletin zaman içerisinde kullandığı sözlerin tamamını oluşturmaktadır. Hatta sözvarlığı yerine arkadaşlar Firdevs Güneş hocam vardı, derslerimizde bahsetmiştik. Ne kullanıyordu? Zihinsel sözlük kelimesini kullanıyordu. Ben şunu şuraya yazmak istiyorum arkadaşlar. Ne kadar kötü de olmuş olsa zihninizde e, kalacağını e, bildiğim için bir tırmalama olmuş olsa da arkadaşlar zihinsel sözlük olarak kalıyor. Sözvarlığı demek zihinsel sözlük, sözlük. Ya da sözvarlığı kelime hazinesi, kelime dağarcığı, söz dağarcığı gibi anlamlar da var biliyorsunuz. Bir milletin zaman içerisinde kullandığı sözlerin tamamını oluşturmaktadır. Sözvarlığı aynı zamanda sahip olduğu milletin kültürünü, birikimini, bu kültürel birikim tabii ki, düşünce dünyasını, hayat tarzını yansıtır. Örneğin Eskimo'da karla ilgili kelimelerin çok oluşu Eskimo dilinde, ama bizim Altay yahut da Orta e, Türkistan coğrafyasındaki e, Türkçenin ağızlarına baktığımız zaman atla ilgili çok sayıda sözcüğün oluşu, bu bizim hayata bakış açımızı, daha doğrusu hayat tarzımızı ifade eder. Biz kelimelerle düşünürüz, kelimelerle düşündüğümüz için de bizim düşünce dünyamızı söz varlığımız yansıtır. Bir dilin söz varlığı o dilin tarihine geniş ölçüde ışık tutmakta, yüzyıllar boyunca ortaya çıkan ses, biçim, söz dizimi ve anlam değişikliklerini yansıtmakta, hangi dillerin etkisiyle ne tür değişimlerin gerçekleştiğini göstermektedir. Örneğin Türkçenin yazılı ilk metinleri, hatta ilk metinleri ilk yazılı demeyelim, daha önce birçok yazılı metin olduğu kesinlikle ortada. Ee, Orhun yazıtlarındaki sözcüklerin arkadaşlar e, bir tane kelimenin Soğutça olması, bir iki tane kelimenin Çince oluşu, kitaplarda yazdığı kadar söylüyorum. O dönemde Soğutlarla ve Çinlerle ilişkili olduğunu bir ispatı. O zaman bir daha burayı seslendirecek olursak, bir dilin söz varlığı o dilin tarihine geniş ölçüde ışık tutmakta. Bakınız kelimelerle ben tarihime ışık tuttum. Yüzyıllar boyunca ortaya çıkan ses, biçim, söz dizimi ve anlam değişikliklerini yansıtmakta. Örneğin Yavuz kelimesine bakalım. Yabız kelimesi daha önce bildiğiniz gibi.
Kötü, uğru, hırsız gibi anlamlara gelen bir kelimeyken günümüzde Yavuz Sultan Selim'e isim olduktan sonra günümüze kadar yiğit, cesur, mert gibi anlamlara taşımaktadır. O zaman biz burada da ne yaptık? O dilin tarihine geniş ölçüde ışık tutmakla birlikte yüzyıllar boyunca ortaya çıkan ses, yabızdı Yavuz oldu, biçim, yabız Yavuz, söz dizimi ve anlam değişikliklerini yansıtmakta. Hangi dillerin etkisiyle, arkadaşlar biraz önce Çince ve Soğutça'dan örnekler verdim, ne tür değişimlerin gerçekleşeceğini de bizlere bu söz varlığımız göstermektedir sevgili öğrencilerim. Türk Dil Kurumu'nun sözlüğüne, Türkçe Sözlük nitekim ismi bakıldığında iki bin beş yılında çıkartmış olduğu sayfada bin sekiz yüz yetmiş, bin sekiz yüz yedide söz varlığının bir dildeki sözlerin bütünü, söz hazinesi, sözcük hazinesi, kelime hazinesi, kelime kadrosu ve vokabüler şeklinde tanımlandığı görülmektedir. Vokabüler İngilizceden de biliyorsunuz değerli öğrencilerim, söz var demek ki buradaki daha çok Türkçe Alman dil bilim ekolünden geçtiğinde e, söyleyebiliriz. Ancak söz varlığının bu kavramlardan hiçbirini tam olarak karşılamadığını da ifade eden baş, e, başa göre söz varlığı bu kavramları da içine alan geniş kapsamlı ve genel bir kavramdır. E, Ali Göçer ise de bu kavramların aynı zaman aynı anlam evrenine ait gibi algılandığını fakat kullanım alanları arasında farklılıkların olduğunu belirtmektedir. Söz varlığını geliştirmenin birey ve toplum açısından nedenle önemli olduğu görülmektedir. Türkçe öğretim programları incelendiğinde de öğrencilerin söz varlığını geliştirmeye yönelik çalışmaların olduğu, kazanımların bu doğrultuda düzenlendiği de görülmektedir. İlköğretim düzeyinde öğrencilerin dil becerilerini geliştirmede Türkçe derslerinin önemi çok büyüktür. Sevgili öğrencilerim, özellikle Türkçe dersi öğretim programları, her ne kadar burada küçük diye yazılmış olsa bunların ilk harfleri büyük olacak. Ee, sevgili öğrencilerim, ee, Türkçe dersi öğretim programlarında var olan arkadaşlar çok önemli. Bizim bir takım becerilerimiz var. Bunlar nelerdi arkadaşlar? Bunlar dinleme becerisi, değil mi? Dinleme izleme becerisi ve okuma becerisi. Bu dinleme ve izleme ve dinleme ve izleme becerisi, okuma becerisi bizim nasıl becerilerimizi değerli öğrencilerim? Bunlar bizim Anlama becerilerimizdir. Bizler anlama becerilerimiz aracılığıyla söz varlığımızı zenginleştiriyoruz. Anlatma becerileri vasıtasıyla da anlama becerilerinde öğrenmiş olduğumuz söz varlığını ne yapıyoruz değerli öğrencilerim? Kullanabiliyoruz, uygulayabiliyoruz. Şimdi bununla birlikte özellikle dinleme ve okuma da arkadaşlar bizlerin söz varlığını zenginleştirecek birçok kazanımdan bahsediyoruz. Onlardan bir tanesi de arkadaşlar ezber yapmak. Biz neyi ezberliyoruz? Biz şiirleri ezberliyoruz. Arkadaşlar lütfen aklınızdan çıkmasın. Biz dinleme okumayla bunları ortaya çıkartıp Türkçe derslerinde de bunları söz varlığımızı daha daha zenginleştiriyoruz. Tabii ki söz varlığımızı zenginleştirmek sadece Türkçe derslerinin bir görevi midir? Kesinlikle hayır. Fizik dersi olsun, kimya dersi olsun, aklımıza hangi ders gelirse gelsin, yahut da fen bilgisi, yahut da ilköğretim matematik, matematik dersleri gibi. Bütün bu derslerin tamamında arkadaşlar genel amaçlar içerisinde yedinci amaç olsa gerek yanlış hatırlamıyorsam Türkçeyi doğru, güzel ve etkili kullanma amacı vardır. O zaman sadece Türkçe için geçerli bir kavram değil, bizim söz varlığını zenginleştirmek diğer derslerin de görevlerinden bir tanesi olur. Ama en fazla biz Türkçe dersiyle söz varlığımızı zenginleştirme gayretimiz oluyor. Türkçe dersi öğretim programında birinci sınıftan sekizinci sınıfa kadar kazanımların yapısı ve hiyerarşisi öğrencilerin temel dil becerilerinin yanı sıra üst düzey bilişsel becerilerin geliştirilmesine katkı sağlayacak şekilde düzenlendiğini Milli Eğitim Bakanlığı söylüyor. Öğretim programlarının özel amaçlarına bakıldığında da okuduğu, dinlediği, izlediğinden hareketle söz varlığını zenginleştirerek dil zevki ve bilincine ulaşmalarının, duygu, düşünce ve hayal dünyalarını geliştirmelerini sağlanması üzerine durulduğu görülmektedir. Sevgili öğrencilerim, özellikle bizler Türkçe'ye ne kadar hakim olursak biz dil bilincine o kadar iyi varacağız ve dil zevkimiz ve dil bilincimiz gelişecek. Bunların hepsi duysal bir durumdur. O zaman söz varlığının e, burada sadece bilişsel bir boyutu yok. Burada dil zevki gibi, bilinci gibi e, duysal boyutu yahut da bunların e, telaffuzu, boğumlanma, artikülasyon, prozodisi gibi durumlarda yahut da bir şiir seslendirme gibi bir durumda da bunların arkadaşlar devinişsel boyutu da karşımıza çıkıyor.
Yabancı sözcüklere baktığımız zaman yabancı dilden alınan kelimeleri iki başlık altında toplayabiliriz. Bunlar yerleşmiş yabancı sözcükler ve yerleşmemiş yabancı sözcüklerdir. Yerleşmiş olan yabancı sözcükler bir dilin eğitim ve kurallarına uymuş, yabancı olduğu artık belli olmayan kelimelerdir. Çerçeve, duvar, sandık gibi kelimeler bu duruma örnek olarak gösterilebilir. Halbuki çerçevenin siz yabancı bir dilden geldiğini, duvarın, sandığın, hatta bunu arttırayım. Örneğin merdiven sözcüğü. Merdiven hangi dilden dilimize girmiş? Farsçadan. E, Farsça merdivan şeklinde seslendirirken biz Türkler merdiven şeklinde seslendiriyoruz. Yani e, Profesör Doktor Mehmet Kaplan ünlü Kültür ve Dil isimli eserinde, lütfen o kitaba dönüp dönüp bir daha bakınız, lütfen o kitabı dönüp dönüp bir daha okuyunuz. Diyor ki malzeme dışarıdan olsa da yapı Türk'ündür. Şimdi ben malzemeyi dışarıdan alabilirim ama ben ona bir e, Türk hançeresi vermişim. Tabii ki şu anda günümüzde bu konuyla ilgili e, çok e, iyi şeylerden bahsetmek doğru değil. Örneğin biz yabancı dilden bir teknolojik durum aldığımız zaman yabancı dildeki gibi seslendiriyoruz. D V D diyoruz, C D diyoruz, M T V, M S N B C diyoruz, C N N diyoruz arkadaşlar. Show diyoruz. Ya bunlar Türk'ün hançeresine göre, Türk'ün seslendirme yapısına göre doğru değil. Şimdi e, mizahi olarak ele almıştı e, Avrupa Yakası dizisini hatırlıyorsunuzdur. E, Gülşe Birsel. Orada Burhan Altıntop ne diyordu Avrupa Yakası'nda? D V D diyordu. D V D söyleyenlerle sanki bir dalga geçercesine D V D diyordu. Doğrusu bu. Kısaltma böyle seslendirilir. Çünkü D diye D, D sesinin D diye çıkartımı yok. D diye çıkartımı var. Lütfen buna dikkat edelim. Bu kelimeler özbeöz Türkçedir. Malzeme dışarıdan olsa da yapı Türk'ündür diyoruz. Yerleşmemiş yabancı sözcükler ise bu kurallara uymayan yabancılığını hemen belli eden kelimelerdir. Lokomotif, oksijen bu tür kelimelerdir. Başka bir dilden dilimize giren sözcükler biçim değişikliğiyle birlikte anlamca değişikliklere de uğrarlar. Örneğin artist kelimesi dilimize sadece sahne ve perde sanatçıları için kullanılırken alındığı dil olan Fransızca'da ise her türlü sanatçı için artist kelimesi kullanılır. Tabii ki bu e, jargonlarda yahut da sokak ağzında artist kelimesine e, farklı anlamlarda yükleyebiliriz. Çünkü e, her dilin konuşur o kelimelere farklı anlamlar muhakkak yükler sevgili öğrencilerim.
Atasözlerine baktığımız zaman her dilde o dili konuşan ulusun yaşamda edindiği deneyimler, vardığı yargıları, o ulusun bilgeliğini yansıtan atasözleri bulunur. Bu atasözleri zaman içinde yitirebilmek, bir bölümü sözcükleri değiştirerek bir bölümü ise de hemen hemen hiç değişmeden yaşamlarını sürdürmektedir. Doğan Aksan hocamız böyle söylüyor. Atasözleri bulunduğu, oluştuğu toplumun tarih boyunca geçirdiği deneyimlerden ve bunlara dayanan düşüncelerden meydana gelmişlerdir. Dolayısıyla atasözleri bir ulusun, toplumun düşünce ve tutumunu belirler. Bunun yanı sıra atasözleri toplumun çoğu kesimi tarafından kabul edilmiştir diyor. Terimlere baktığımız zaman bir dilin herhangi bir alanında o alanla ilgili sözcük ve söz varlığını bildiren ögelerine terim denir. Bilim, teknik, sanat, zanaat ve spor gibi değişik alanlarla ilgili özel kavramları karşılayan ögelerdir terimler. Farklı alanlarda ya da yeni terimler ortaya çıktıkça bunlar dilin sözcüklerine yeni anlamlar katarak yeni ögeler türetmektedir. Terimler bir ülkede kullanıldığı alandan çıkarak başka dillerde de kullanılabilmektedirler. Bir terimin başka bir dilde kullanılması bilimde, teknikte, felsefede ve alan yazımında o dilin sözcük ve söz varlığının zenginleştirmesini sağlar. Deyimlere baktığımız zaman deyimler meydana geldiği ulusun dilsel söz varlığının izlerini taşıyan birimlerdir. Bu birimlerin sahip olduğu anlam, ulusal ve bu ulusallığın yanı sıra var olduğu dilin anlam dünyasını ve o dili konuşan insanların duygu, düşünce ve algı dünyasını yansıtır. Deyimler bir ulusun damgasını taşıyan dil nesnesidir. Ulusun söz yaratma gücünden doğarlar. Her deyim birçok olayı, durumu anlatabilecek bir alana sahiptir. En uçucu kavramlar, en ince hayaller, en güzel benzetmeler, çeşit çeşit mecazlar ve söz ustalıkları küçük bir söz grubunun varlığı içerisindedir. Kalıplaşmış sözlere baktığımız zaman her bir dilde karşılaşılan kalıplaşmış sözler ünlü kişilerin, hükümdarların, sanatçıların, düşünürlerin bir olaydan hareketle söyledikleri ve evrenselleşmiş sözlerdir. Bu sözler özgün anlamıyla başka dillere çevrilirler. Unutmayınız, kalıplaşmış sözler evrenselleşmiş sözlerdir.
İlişkili sözler, kalıp sözleri. Bütün dillerde görüldüğü gibi Türkçe'de de daha önce anlatılan unsurların yanında ilişkili sözler bulunmaktadır. İlişkili sözleri açısından Türkçe diğer dillerden daha farklı ve daha zengin bir niteliğe sahiptir. Bunun diğer bir sebebi ise sözlerin Türkçe'de diğer dillere oranla çok fazla olmaları ve çok fazla değişik durum, olay ve davranışlar karşısında kullanılmalarıdır. Kalıp sözler ayrıca o dili konuşan toplumun inançlarını, dünya görüşlerini, hayata bakış açılarını da yansıtır. Türk dilinde bunun en güzel örneği olarak Allah sözcüğüyle kurulmuş olan Allah versin, Allah kavuştursun, Allah gecinden versin, Allah kabul etsin gibi ilişkili sözler olarak gösterilebilir. Çeviri sözcüklere baktığımız zaman günümüzde iletişim araçları insan yaşamında önemli bir yer tutmaktadır. Dünyanın herhangi bir yerinde ortaya çıkan teknik, bilim, sanat gibi alanlarla ilgili bir kavram kısa zaman içinde çeviri yoluyla birçok dile girebilmektedirler. Bu nedenle bizler de arkadaşlar millet olarak, devlet olarak ne kadar çok teknolojik durum ortaya çıkartır ve o çıkartmış olduğumuz teknolojik durumlara Türkçe isimler verirsek, işte o zaman bizim dilimizden de bazı sözcükler diğer ulusların, diğer devletlerin dillerinde de daha fazla yerini alacaktır. Özellikle sosyal medya iletişim araçlarının sözlü ve yazılı olarak birçok ülkeden haberdar olması, sözcüklerin çeviri yoluyla daha kolay bir şekilde dilden dile geçmesini sağlamaktadır. Türetmeye baktığımız zaman, Türkçe biliyorsunuz sondan eklemeli bir dildir. Ee, ve sondan eklemeli dillerde sözcük türetmek e, yapım ekleri vasıtasıyla olmakla birlikte daha rahattır. Daha rahat kelime türetebilirsin. Sondan eklemeli bir dil olan Türkçe'de sabit köklere çok sayıda ekler getirilerek yeni kelimeler elde edilebilir. Hani e, Noam Chomsky diyor ya, sınırlı sayıda yapıdan sınırsız yapılar ortaya çıkartmak. İşte bu tam eklemeli diller için, Türkçe için söylenmiş bir söz. Göz, gözlük, göz, gözcü, değil mi? Gibi ya da göz, gözde gibi. Ben bir sürü kelimeyi sabit bir kökten türetebilirim. Bir dilin bilgisayar dili olarak kullan, kullanılabilmesi için de büyük bir üstünlüktür. Bu nedenle Türkçenin eklerle işleyen bir sisteme dayalı olması Türkçeyi bir bilgisayar dili, bir matematik dili yapıyor arkadaşlar.
Örneğin göz ismi kökünden türeyen gözlük, gözcü, gözlemek, gözetmen, deyim olarak kullanılan göz göze gelmek, göz boyamak, göz atmak, gözden çıkarmak, gözden düşmek gibi türetilen sözcükler ve oluşturulan söz grupları türetme yöntemiyle ilgilidir. Derlemeye baktığımız zaman arkadaşlar hemen e, bunu çok iyi bilmemiz gerekir. Türk Dil Kurumu'nun derleme sözlükleri var. Derleme demiş olduğumuz zaman arkadaşlar biz üç kavramı da bilmek zorundayız. Lehçe, şive ve ağız kavramlarını bilmeliyiz değerli öğrencilerim. Lehçe nedir? Bir dilin karanlık dönemlerinde o dilden ayrılmış durumdur, yapıdır. O zaman Türkçenin karanlık dönemlerinde Türkçeden ayrılan, yani yazılı olmayan dönemlerinde Türkçeden ayrılan kolu neydi? Mesela Yakutça, Çuvaşça birer lehçe. Türkçenin yahut da bir dilin karanlık olmayan, yani takip edilebilen, yani yazılı dönemlerinde kendinden ayrılmış koluna şive diyoruz. Kırgız, Kazak, Özbek bunlar örnektir. Bununla birlikte üçüncü bir kavram da ortaya çıkıyor. Ağız kavramı. Ağız nedir? Yöresel farklılıklar. Örneğin Elazığ ağzı, Adıyaman ağzı, Malatya ağzı, Konya ağzı bunlar örnektir. İşte derleme ağızlardaki kelimeleri ortaya çıkartır. Örneğin Elazığ ağzında ayakça merdiven demekti. Kortik çukur demekti. Bunların derleme sözlüğünde varoluşu. Türk Dil Kurumu Türkçenin Anadolu sahasındaki söz varlığını belirlemek üzere bin dokuz yüz otuz iki bin dokuz yüz altmış yılları arasında arkadaşlar yurdumuzun türlü bölgelerinde halk ağzındaki Türkçe ve Türkçeleşmiş sözleri derleme faaliyeti başlatmıştır. Bu yolla Türkiye'de halk ağzında kullanılan ve yazı diline e, girmemiştir. E, girmeyen kelimeleri burada bulabiliyoruz, görebiliyoruz. Taramaya baktığımız zaman Türk Dil Kurumu tarama sözlükleri de var biliyorsunuz. Türk Dil Kurumu sekizinci yüzyıldan on dokuzuncu yüzyıla kadar Türkiye Türkçesiyle yazılmış eserlerden taranan ve bugün kullanımdan düşmüş veya anlamı yapısı değişmiş Türkçe sözcükler tanıklarıyla birlikte tarama sözlüğü adı altında yayınlanmıştır. bin dokuz yüz otuz beşten bin dokuz yüz yetmiş yediye kadar süren bu tarama çalışmaları sayesinde yüz binlerce Türkçe sözcüğün yer aldığı sekiz ciltlik bir eser hazırlanmıştır. Bir diğer kavramımız da birleştirme kavramı. Türkçenin söz varlığını genişletmenin yollarından birisi birleştirme yöntemidir. Eskiden beri kullanıla gelen bu yöntemle de çok sayıda yeni sözcük ve yapı oluşturmak mümkündür. Denizaltı, bilgisayar, ilkokul, dil bilim, olağanüstü gibi.
Özellikle bilgisayar kelimesi önemli bir kelime. Dünya computer kullanırken biz buna bilgisayar dedik. Biz bizim Türk dünyasında, bizim Türkiye'deki insanlar da computer yerine bilgisayarı tercih ediyorlar. Sevgili öğrencilerim, sağlıcakla kalın, evde kalın. Herkese iyi seyirler diliyorum.